Merhaba arkadaşlar. Ee, bu e, su maymuncukları ile ilgili son videom olacak arkadaşlar artık. Yeter. Yani. Ee, bu arada arkadaşlar ben şunları da bir göstereyim. Bunlar jelibon. Tabii. Allah. Büyüklüğünden iğrenç arkadaşlar. Sümük gibi. Sümük gibi bir şey. İyi, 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 iyi. Şuradan dur beyazı alayım. Aha, beyaz. Aha da beyaz. Evet arkadaşlar beyaz bu. Dur şu parçayı atayım. Beyaz da görünsün. Beyaz bu arkadaşlar. Suya sokunca hmm, açınca gözüküyor. Böyle gözükmüyor, böyle gözüküyor. Hiçbir şey yok. Var, yok, var. Evet arkadaşlar. Su maymuncukları ile ilgili son videom arkadaşlar. Ben hep size yanlış bilgi vermişim arkadaşlar. Yoksa bunlar yumurtlamıyor arkadaşlar bunlar. Ee, yanlış bilgi vermişim. Arkadaşlar günde bir günde sekiz saatte bir bunun suyunu akıtıp arkadaşlar e, süzgece doğru akıtın. Bunlar gelir süzgece. Akıtıp arkadaşlar yeni su doldurmamız gerekiyormuş. sekiz saatte bir. Yani bunu üç kere yapmamız gerek. sekiz kere üç yirmi dört. Bir günde yirmi dört saat arkadaşlar. Bildiğiniz gibi. Yani günde üç kere, yani sekiz saatte bir kere bunun suyunu değiştirip geri koymanız gerek arkadaşlar. Bir de bunu arkadaşlar e, suyunu değiştirdikten sonra atıyorsunuz içine tabi. Attıktan sonra bir tane küp şeker alın. İki tane asla almayın. Bir tane küp şeker alıp içine atıyorsunuz arkadaşlar bu küp şekeri. Sonra kapağı kapatıp çalkalıyorsunuz arkadaşlar. O küp şeker çözündükten sonra arkadaşlar e, sekiz saat bekliyorsunuz işte. Hep bunu yapıyorsunuz. Bir günde üç kere yapıyorsunuz. sekiz saatte bir. Sonra arkadaşlar bunlar yumurtluyor. Yoksa arkadaşlar bunlar yumurtlamıyor. Size doğruyu söyleyeyim. Dediğim gibi arkadaşlar kırtasiyeler de var. Her türlü kırtasiye de var.
Toplamda ben sekiz tane attım arkadaşlar. Şimdi dokuz tane oldu bakın. Şimdi böyle gösteremeyeceğim zaten. bir, Allah, bir, iki, üç, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Durun şöyle. bir, iki, üç. Allah. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz arkadaşlar. Burada bir de beyaz atmıştım arkadaşlar. Onunla da dokuz. Belki arkadaşlar, arkadaşlar beyaz da yumurtlamıştır belki. Bilmiyorum. Ben niye yumurtlamış diyorum anlamadım. Çünkü arkadaşlar bunlar yumurta bırakmıyor. Doğuruyor. Ben ikide bir yumurtluyor değilim. Onun için de özür dilerim. Evet arkadaşlar. Bir daha söylüyorum. Günde yirmi dört saat var arkadaşlar biliyorsunuz. Ee, günde her sekiz saatte yani üç defa suyu değiştirip arkadaşlar. Yani süzgece suyu döküp bunları alıyorsunuz süzgece tabi. Bu su maymuncuklarını süzgece dökünce geliyor. Su, suyu döküyorsunuz arkadaşlar. Sonra suyu doldurup süzgeçten koyuyorsunuz arkadaşlar bunları. Yani suyu değiştiriyorsunuz arkadaşlar anladığınız gibi. Suyu değiştirdikten sonra küp, e, küp şeker koyuyorsunuz arkadaşlar bir tane. Sonra onu da veya siz de arkadaşlar tuz da koyabilirsiniz. Onu da söylemiş olayım. Toz şeker veya toz tuz da olabilir. Toz tuz. Yani Allah, toz tuz yok deme ya. Arkadaşlar tuz da atabilirsiniz. Ee, evinizde iki kaşık. Bir küp değerinde iki kaşık. Veya sizde küp kare, e, küp kare şeklinde şeker yoksa arkadaşlar, siz toz şekerden arkadaşlar iki, iki tane atsanız yetiyor arkadaşlar. Onu da söylemiş olayım. Sonra arkadaşlar eğer küp şeker alırsanız bunu iyice bir kar karıştırın, çözün, çözünmesi gerek arkadaşlar çünkü. Sakın arkadaşlar kola, kola falan filan koymayın. Yoksa büyümezler, yumurtlamazlar, doğurmazlar. Evet arkadaşlar bugünlük bu kadar. Sizlerle görüşmek üzere, bay bay.